Dolandırıcıların hedefinde bu kez üniversiteliler var.
Öncelikli olarak kişisel veri paylaşımında e, dediğimiz gibi kişisel verilerin korunması kanunu artık bu konuda önem veriyor. Kişisel verilerin nasıl paylaşılması gerektiği hakkında hususunda detaylı bilgileri K V K K'nın kendi sitesinden de ulaşılabilir.
Öğrencilerin sosyal medya hesaplarında heyecanla paylaştıkları üniversite yerleştirme sınav sonuçları belgesi ilerleyen zamanlarda çeşitli mağduriyetlere yol açabilir.
Kendi sevinçleri, kendi mutluluk durumlarında ansızın bu işi yapabiliyorlar. Zaten bu işin mantalitesi sosyal mühendisliktir. İnsanların harekete geçirecek bir duygunun oluşması gerekir. Ya bu duygu oluştuğunda insanlar kendi kişisel verilerini rahat bir şekilde sosyal medyadan paylaşabiliyorlar.
Öğrencilerin sınav sonuçlarını sosyal medyadan paylaşması ne kadar güvenli? Siber Güvenlik Danışmanı Kurtuluş Karasu merak edilen soruları Aksu Haber'e anlattı.
Ya burada olan bilgiler nedir? İşte öğrencinin adı, soyadı, T C kimlik numarası, fotoğrafı, ya bu tür bilgilerin hepsinin aslında yüz binlerce insanın eline geçmesine neden oluyor. Bu da art niyetli insanların sizin kişisel verilerinizi kullanarak sizin hakkınızda farklı işlemler yapmalarını doğurabiliyor.